Sevgili izleyiciler, yepyeni bir bölümle daha sizlerle birlikteyiz ve İstanbul'un en sıcak günlerinden birini yaşıyoruz aslında bugün. Ve bir o kadar da sıcak bir otomobil var yanımızda. Bugün sizlerle birlikte son dönemin aslında en şık kupe modellerinden bir tanesi olan Mercedes CLE Coupe'yi birlikte mercek altına alacağız. Ama hava o kadar sıcak ki otomobilin yanında bile durmam bu güneşte pek mümkün değil. O yüzden içinden bahsetmeden önce size dış tasarımını burada birazcık anlatmak istiyorum. Dış tasarımdan ön kısımla başlayalım. İnceltilmiş far grubu son derece şık duruyor. Izgaraya baktığımız zaman o A serisindeki Mercedes logosunun içindeki kanatları andıran detaylarla kurgulanmış. Izgaranın son derece şık olduğunu söyleyelim. Uzun bir kaput var. Tabii ki kupe modellerden alıştığımız bir detay. Ve bu kaputta ön kısımda biraz aşağı doğru eğimli. Dolayısıyla böyle bir köpek balığı burnunu andırıyor. Yandan baktığımız zaman bu otomobil aslında en büyük alameti farikasını görüyoruz. Özellikle B sütunundan arkasına doğru baktığımız zaman tıpkı C kupedeki veya S kupedeki gibi o geriye doğru eğimli tavan yapısı ve tabii ki o cam silüetiyle beraber o kupe görünümü dikkat çekiyor. Şöyle söyleyelim, hem C kupe hem de S kupeden daha uzun bir boyuta sahip bu otomobil ve marka yetkililerinin bildirdiğine göre önümüzdeki yıldan itibaren C kupe ve S kupe otomobilleri satılmayacak. Artık CLE kupe, yani bu formda CLE kupe sadece satışa sunulacağını söyleyelim. Bu da önemli detaylardan bir tanesi. Otomobilimizle birlikte 19 inçlik jantlar geliyor. Tek donanım seçeneği, AMG donanım seçeneği var. Türkiye'de satışa sunulan ve opsiyonel olarak arzu ederseniz 20 inçlik jantları da alabiliyorsunuz. Bizim şu an otomobilimizin üzerinde bulunduğu gibi. Yan tarafta son olarak bahsedeceğim detay, kaputtan başlayıp bagaja kadar devam eden o omuz çizgisi özellikle kapı üzerinde ve C sütunun orada çok daha keskin bir hal alıyor ve aerodinamik bir tasarıma, yani daha yuvarlak hatlara sahip olan bu otomobilin aslında en belirgin çizgisinin bu olduğunu söyleyebilirim. Arka tarafı da şöyle kısaca bir göz atalım. Arka taraf bambaşka bir otomobil. Aslında ne C'ye ne de S serisine benzemediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Kendine özgü bir stop grubu tasarımı var. Oldukça şık. Aşağı doğru indiğiniz zaman çift egzoz görünümünün yer aldığını görüyoruz. Ve onun ortasında da bir difüzörü andıran bir parçaya yer verilmiş. Sol tarafında motor kodu, sağ tarafında ise dört tekerlekten çekiş sistemine sahip olduğunu belirten 4MATIC yazısını görmemiz mümkün oluyor.
Evet, bagajın altında peki bizi neler bekliyor onu söyleyeyim. Bagaj kapağını açtığımız zaman ise 420 litrelik bir bagaj hacmi. Devasa bir bagaj hacmi burada bizi bekliyor. Aslında bu C kupeye göre bakacak olursak 60 litre daha büyüdüğünü bagaj hacminin bir yükleme ağzında son derece rahat olduğunu söyleyebiliriz. Otomatik bir bagaj kapağı var. Otomatik olarak açıp kapanabiliyor rahatlıkla. Evet, dış mekanla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Dilerseniz şimdi birazcık iç mekana da birlikte göz atalım. Otomobilin içine oturduğunuz andan itibaren aslında C serisinin o kokpit tasarımını yine bu otomobilde görüyorsunuz. Özellikle havalandırma ızgaraları, bu farklı farklı bütünleştirilmemiş gösterge paneli ve multimedya ekranı, direksiyon simidi ve içerideki detaylarla o C serisine tamamıyla andırıyor. Aynı boyuttaki gösterge paneli ve multimedya ekranı son derece şık. Multimedya ekranı ve gösterge paneli ile ilgili ayarları direksiyon üzerinden de rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Özellikle gösterge paneli ile ilgili ayarları direksiyonun sol tarafındaki üst kısımdaki butonlarla, multimedya ekranı ile ilgili ayarları ise sağ taraftaki üst kısımdaki butonlarla yapmanız mümkün oluyor. Hatta şöyle göstereyim, sol taraftan bu gösterge panelindeki farklı animasyonları da geçiş yapabiliyorsunuz. Sportif, klasik, navigasyon, yardımcı gibi farklı animasyon seçenekleri yine yer alıyor. 3 kollu sportif bir direksiyon simidi var. AMG donanım seviyesinin getirmiş olduğu. Gösterge panelinin üzerinde bir head-up screen var, cama yansıtma ve bu sayede de aslında multimedya ekranında görebileceğiniz her şeyi, hatta navigasyon uyarılarını dahi burada görüyorsunuz ve gerçekten yoldan gözünüzü ayırmama adına çok şey yaradığını sürüş esnasında söyleyebilirim. Multimedya ekranında neler var? Burada işte telefon, radyo, navigasyon, multimedya sistemine ulaşabildiğiniz gibi otomobilin sürüş ve güvenlik destek sistemlerini gene buradan ayarlayabiliyorsunuz. Klima menüsü gene burada açılıyor. Koltukla ilgili ayarlar, koltuk kinetiği ve yine koltukla ilgili bir takım ayarları buradan yapabildiğiniz gibi Apple CarPlay ve Android Auto gibi telefon yansıtma sistemlerini de buraya kablosuz bir şekilde aktarmanız mümkün oluyor. Ortada böyle ahşabı andıran bir dekor parça var. Hatta bu multimedya ekranıyla gösterge panelinin arasında otomobil çalıştırma butonuna da yer vermişler. Bu dekor parçası oldukça şık. İçinde metal görünümlü detaylar var. Aşağı doğru indiğimiz zaman ise multimedya ekranından burada karbon görünümlü bir parça yer aldığını söyleyelim. Bu da sportifliği destekliyor. Bu kapaklı bir alan ve bu alanı açtığımız zaman çift bardak tutucu, USB girişi ve daha doğru geriye doğru gittiğimiz zaman ise burada bir telefon koyabileceğimiz kablosuz şarj özelliğine sahip bir hazne yer alıyor. Gene kol dayamanın altında da oldukça geniş bir alan var. Burada da çift USB girişinin yer aldığını söyleyelim. Otomobilimizin aslında Bildiğiniz gibi artık son dönem Mercedes'lerin belki de en önemli özelliklerinden bir tanesi ortam aydınlatması, ambiyans aydınlatmaları. Gene akşam gerçekten son derece gösterişli bir yapıya sahip olduğunu bu otomobilin söyleyebiliriz. Farklı aydınlatma seçenekleri ve kişiselleştirme özellikleri sayesinde ön kapı içleri, hatta arka kapı içlerinde dahi bu ortam aydınlatmalarına da yer vermişler. Biraz koltuklardan bahsedeyim. Ön taraftaki koltuklar tıpkı otomobilin olduğu gibi son derece sportif, kafaların ayarlanabilme seviyeleri, işte yine sürücüyü kavraması koltukların gerçekten başarılı. Otomobilimizin donanım seviyesinden dolayı bu kapı üstlerinde 3 kademeli koltuk ısıtma ve koltuk soğutma sistemlerine de yer veriliyor. Hatta bu otomobilde bir koltuk kinetiği özelliği var. Ve hatta boyunuza göre boyunuzu buraya girdiğiniz zaman size ideal sürüşünüze uygun koltuk pozisyonlamasında otomobil sizin için ayarlayabiliyor. Gene çarpıcı özelliklerden bir tanesi müzik sistemi. Evet, otomobilimizde Brewmaster bir müzik sistemi yer alıyor. Gerçekten son derece başarılı bir müzik sistemine sahip ve yolculuk yapmak çok daha keyifli bir hal alıyor bu müzik sistemiyle birlikte bu otomobilde. Arka tarafta durum ne? Arka tarafta aslında standart bir kupeye göre gerçekten diz ve omuz mesafesinin oldukça başarılı olduğunu, baş mesafesi tabii geriye doğru eğimli tavandan dolayı uzun boylu kişiler için birazcık sorun çıkartabileceğini söyleyelim. Ama benim gibi veya benden daha kısa insanlar için, yani 1.78 ve altındaki insanlar için uzun yolculuklar yapmak tabii ki bir sedan otomobil kadar rahat olmasa da yine de bir yolculuk yapmanız bu otomobille mümkün olabilir. Şehir içerisinde ise rahatlıkla bu otomobille 4 kişinin oturabileceğini söyleyelim. Özellikle 4 kişi diyorum çünkü ortada oldukça büyük bir şaft tüneli var. 4 tekerlekten çekişli bir sisteme sahip olduğu için teknik özelliklerinde bahsedeceğim otomobili kullanırken. Ve o şaft tünelinden dolayı ortadaki o orta kısım zaten koltuk oturma kısmı daha yapmamışlar. Oraya bir belirli gözler ve bardak tutucular yerleştirmişler. Bir kol dayama da yer almıyor. Arka tarafa bir geçiş ve uzun eşyaları yerleştirebilmeniz için bir ara parça var. O parçayı indirdiğiniz zaman bir kol dayama gibi kullanmanız da mümkün oluyor. Evet, iç mekanla ilgili ve dış tasarımla ilgili gözümüze çarpan detaylar bunlar. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeyelim, yola çıkalım. Sürüş dinamikleri ve teknik özelliklerini bu otomobilin sizlere aktaralım ve İstanbul'da bu otomobilin sizle birlikte keyfini çıkartalım.
Evet, CLE Coupe ile yola koyulduk. İç tasarımından ve dış tasarımından sizlere bahsetmiştim. Şimdi geldi sıra sürüş hissiyatına. Evet, sahil yolunda Anadolu yakasında şu anda otomobili kullanıyoruz. Dediğim gibi oldukça sıcak bir havada, öğlen saatlerinde. Trafiğin de durumu hiç fena değil. İstanbul trafiğini şu aralar zaten pek boş yakalamak mümkün değil. Genelde çoğunlukla yoğun oluyor trafik bu saatlerde dahi olsa. Evet, otomobilin birazcık şimdi sürüş dinamiklerinden sizlere bahsedelim. Üzerindeki opsiyonel olarak satılan 20 inçlik jantlarla, biz şu an 20 inçlik jant versiyonu kullanıyoruz. Bir spor otomobil gibi bir sürüş hissiyatı sağlıyor. Yani çok konfor odaklı bir süspansiyonu olmadığını söyleyebiliriz. Hatta süspansiyonu burada zorlayan etkenlerden bir tanesi de tabii ki o ince yanaklı 20 inçlik büyük lastikler diyebiliriz. Fakat tabii ki bu eminim ki yol tutuşuna büyük oranda etki edecek. Özellikle de otomobilin aks aralığının uzunluğu ve genişliği sayesinde de çok başarılı bir viraj kabiliyetine sahip olduğunu bu otomobilin inanıyorum. Çok fazla şehir dışında kullanma fırsatım olmadı ama virajlı yollarda eminim ki böyle bir karaktere sahip olacaktır. Onun dışında yolculuklar esnasında müzik keyfini çıkarmak gerçekten bu otomobildeki etkileyici detaylardan biri. Brewmaster kolonları sayesinde gerçekten büyük bir keyif alıyorsunuz. Bu sıcak havalarda koltuklardaki koltuk soğutma özelliği de benim aslında en çok ilgimi çeken ve en çok kullandığım detaylardan bir tanesi oldu. Tıpkı az önce bahsettiğim gibi gerçekten bu otomobille yolda ilerlerken meraklı bakışları ve gerçekten beğenen gözleri rahatlıkla fark edebiliyorsunuz. Silüetiyle, tasarımıyla ve segmentiyle gerçekten çok böyle beğenilen bir otomobil, çok sportif bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi gelelim teknik verilerine. 2 litrelik benzinli bir motora sahip otomobilimiz. Mild hibrit bir sistemle, yani hafif hibrit bir sistemle 48 voltluk küçük bir elektrikli motorla birlikte kombine edilmiş durumda. Toplam beygir gücü 258 beygir ve 400 Nm'de bu otomobil tork üretiyor. Evet, aslında tabii çok iyi değerler bunlar. Bunun 23 beygirlik gücü ve anlık olarak 200 Nm'lik gibi torku da bu bahsettiğim 48 voltluk mild hibrit motor sayesinde geliyor. Ani hızlanmalarda, kalkışlarda yakıt tüketimini düşürmek için, ani hızlanmalarda o ekstra gücü vermek için hem bu torku hem de bu gücü 2 litrelik motorun üzerine devrettiğini söyleyebiliriz bu mild hibrit motorun. 9 ileri otomatik şanzıman kullanıyor birçok modelinde Mercedes. Bu otomobilde de aynı şekilde oldukça sarsıntısız geçişlere sahip, yakıt ekonomisine ve performanslı kullanıma da bence son derece uyumlu bir şanzıman sistemi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle sürüş modlarından biraz bahsedeceğim size. Bu otomobilde farklı farklı tabii gene her otomobilde olduğu gibi Mercedes'in de diğer modellerinde olduğu gibi farklı sürüş modları var. Sport, Comfort ve ekonomik olmak üzere. Özellikle spor modu aldığınız zaman otomobilin o gücünü ve mild hibrit motorun da size verdiği ekstra gücü ve torku hissedebiliyorsunuz ve son derece yeterli bir güce sahip olduğunu söyleyebilirim. Fabrika verilerine göre 0-100 km hızlanmasını 6.2 saniye gibi bir sürede tamamladığını belirtmişler. Biz de aşağı yukarı 6.5-7 saniyeler arasında 0-100 km hızlanmasını tamamladık. Tabii ki burada koşullar ve şartlar çok önemli. Dolayısıyla gerçekten ne kadar atik olduğunu bu değerden anlayabileceğinizi düşünüyorum. 250 kilometre ile de son süratinin sınırlandırıldığını söyleyelim. Ki bu otomobilin gerçekten şöyle bir karakteri var. Birazcık otobanda kullandığım zaman özellikle fark ettiğim detaylardan bir tanesi, otoban gibi yüksek süratli yerlerde öncelikle hızı fark ettirmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu tabii ki hem olumlu hem olumsuz bir detay. Olumlu olması konfor açısından ama sürekli de gözünüzün gösterge panelinde, aslında ona da gerek yok, head-up screen'de olması gerekiyor ki süratinizi buradan kontrol edin. Fark ettirmemesinin tabii ki böyle bir dezavantajı da var. Özellikle ses izolasyonu konusunda çok başarılı olduğunu söyleyeyim. Premium bir segmentte beklenileceği gibi veya bir Mercedes modelinde beklenilebileceği gibi gerçekten çok sessiz bir ortam sizi karşılıyor sürüş esnasında. Yol sesi, rüzgar sesi gerçekten minimum seviyeye indirilmiş. Ki şöyle düşünebiliriz. Kapı direklerinin yer almadığını, sportif kapıların olduğunu düşünecek olursak buradaki izolasyon biraz daha zor. Ama gerçekten Mercedes mühendisleri burada fazlasıyla iyi bir iş çıkarmışlar. Bunu söylersek yanlış olmayacak. Evet sevgili seyirciler, CLE Coupe ile ilgili ilk izlenimlerimizi ve 2-3 günlük test sürüşümüz sonucundaki tecrübelerimizi sizlere aktardık. Şimdi burada bölümümüzü noktalıyoruz. Biz de CLE Coupe ile İstanbul'da sahil yolunda keyifli sürüşümüze devam ediyoruz.